Herkese merhaba. Size hiç para harcamadan, oturduğunuz yerden sadece yapay zekayı kullanarak dünyanın öbür ucuna iş yapabileceğinizi söylesem ne dersiniz? Yani dolarla para kazanmak, Amerika'daki, Avrupa'daki müşterilere hizmet satmak kulağa harika geliyor, değil mi? İşte bu anlatıda bunun hayal olmadığını, hatta nasıl yapılabileceğini size adım adım göstereceğim. Hazırsanız hadi başlayalım.
Bu işe başlamak için aslında ne kadar az şeye ihtiyacınız olduğuna bir bakın. Gerçekten çok basit. Bir internet bağlantısı, bir laptop ve doğru yapay zeka araçları. E bunlar zaten çoğumuzun elinin altında olan şeyler. Yani başlamamak için aslında ortada hiçbir bahane yok.
E o zaman ne duruyoruz? Bu fırsatı nasıl gerçeğe dönüştüreceğiz? Gelin hemen dalalım konuya. Enerjimiz yüksek, aksiyona geçiyoruz. Peki ama neden tam da şimdi bu işi konuşuyoruz? Neden iki bin yirmi beşe girerken bu fırsat altın değerinde? Gelin önce piyasada neler oluyor, o büyük değişimi bir anlayalım. Bakın, dünyada iş yapış şekilleri kökünden değişiyor. Artık büyük şirketler bile tam zamanlı, maaşlı elemanlar yerine proje bazlı çalışan esnek freelancerları tercih ediyor. E bunun arkasındaki en büyük güç ne dersiniz? Tabii ki yapay zeka.
İşte bütün olayı değiştiren sihirli cümle tam olarak bu. Yapay zeka sayesinde artık bir kişi, evet sadece bir kişi rahatlıkla üç kişinin işini tek başına yapabiliyor. Bu akıl almaz bir verimlilik demek ve bizim gibi tek kişilik ordular için global pazarda devasa bir kapı aralıyor.
Ve tabii bir de işin matematiği var ki o da en güzel kısmı. Düşünün, bir iş için yüz elli dolar istiyorsunuz. Bu para Amerikalı veya Avrupalı bir müşteri için gayet makul, hatta ucuz bir rakam. Ama bizim için, Türkiye'de yaşayan biri için harika bir kazanç. İşte bu kur farkı avantajı bizim en büyük kozumuz.
Tamam, geldik en keyifli, en heyecanlı kısma. Peki biz bu yapay zekayı kullanarak hangi hizmetleri satabiliriz? Hem de öyle hizmetler ki talebi çok yüksek olsun. Gelin bir bakalım.
Şimdi karşınızda size anında dolar kazandırmaya başlayabilecek, talebi patlama yapmış on iki tane harika global hizmet fikri. Bunlar öyle şeyler ki birçoğuna bugün bile başlayabilirsiniz. Listemizin ilk sırasında en popüler, en gözde alanlar var. Mesela Midjourney gibi araçlarla saniyeler içinde müşterinize profesyonel logolar, bannerlar hazırlayabilirsiniz. Ya da sosyal medya hesaplarını yapay zeka ile yönetebilir, hatta CapCut gibi çok basit programlarla viral olma potansiyeli taşıyan Reels ve Shorts videoları hazırlayabilirsiniz. Alanın ne kadar genişlediğini görüyor musunuz? Bir yanda podcast üretimi gibi yaratıcı işler varken, öbür tarafta şirketlerin hayatını kolaylaştıran chatbotlar kurabilir veya onlara otomasyon danışmanlığı verebilirsiniz. Hatta Etsy'de satmak için dijital ürünler tasarlayıp kendinize pasif bir gelir kapısı bile açabilirsiniz. Ve son olarak otomasyon odaklı işler. Düşünsenize, bir YouTube kanalını sizin yerinize içerik üreten sistemlerle yönetmek. Ya da Amazon'da satmak için e-kitaplar yazıp yayınlamak. Bunların hepsi şu an inanılmaz talep gören ve rekabetin hala çok kızışmadığı çok değerli alanlar.
Tamam, süper hizmetlerimiz var, mükemmel. Peki bize dolarla ödeme yapacak o müşterileri nerede bulacağız? Gelin şimdi o platformlara gidelim ve bu işin nasıl yürüdüğüne bakalım.
Her platformun kendi has bir gücü var, bunu iyi bilmek lazım. Fiverr bu işin A B C'si gibi. Hızlıca küçük işler alıp başlamak için harika. Upwork ise bir üst lig. Daha ciddi, daha uzun soluklu projeler orada. Eğer yüksek ücretli danışmanlık peşindeyseniz LinkedIn kesinlikle paha biçilmez. Ama şunu unutmayın, bu platformlar sadece birer basamak. Asıl hedef her zaman kendi markanızı yaratıp kendi web siteniz üzerinden iş almak olmalı.
İşte geldik en kritik, en önemli noktaya. Ortalıkta yüzlerce, binlerce freelancer varken bir müşteri neden başkasını değil de sizi seçsin? Sizi diğerlerinden ayıran ne olacak?
Bu herkesin aklındaki o milyon dolarlık soru değil mi? Merak etmeyin, bunun cevabı şans değil, strateji. Ve o stratejiler de hemen bir sonraki adımda gizli.
İşte size rekabette öne geçmenizi sağlayacak beş tane gizli silah. Birincisi ve bu benim favorim, ücretsiz bir demo gönderin. Müşteriye daha işi size vermeden ne kadar iyi olduğunuzu gösterin. Bu güveni anında inşa eder. İkincisi, profesyonel bir portfolyonuz olsun. Üçüncüsü, işi teslim ederken kimsenin beklemediği küçük bir bonus, bir hediye sunun. Bu küçük jest size beş yıldızlı yorum olarak dönecektir. Dördüncüsü, İngilizce meselesi. Sakın gözünüzü korkutmasın. ChatGPT ile tüm yazılarınızı düzelterek sanki ana dilinizmiş gibi profesyonel bir imaj çizin. Ve son olarak beş yıldızlı yorum stratejisi. Başlangıçta düşük fiyattan birkaç iş alıp bol bol iyi yorum toplayın, sonra fiyatlarınızı hak ettiğiniz seviyeye çekin.
Ve son olarak işleri büyütmekten bahsedelim. Diyelim ki her şey yolunda gitti, aynı anda beş hatta on müşteriyle çalışıyorsunuz. Peki tek başınıza tükenmeden buna nasıl yetişeceksiniz? Cevap basit: otomasyon.
Ve işte aradaki o inanılmaz fark burada ortaya çıkıyor. Normalde sizin manuel olarak yaptığınız her işi sizin yerinize yedi gün yirmi dört saat uyumadan çalışan bir sisteme devredebilirsiniz. Make nokta com gibi araçlar dosyalarınızı teslim ederken Notion gibi dijital bir beyin de tüm işlerinizi organize ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İşinizin içinde boğulmak yerine işinizi büyütmek için üzerinde çalışmaya vaktiniz kalıyor demek. Otomasyonun size sunduğu en büyük özgürlük de bu zaten. Siz uyurken, tatildeyken bile para kazanmaya devam eden bir sistem kurmak. Geliriniz artık birebir harcadığınız zamana bağlı olmaktan çıkıyor. Size bu işin yol haritasını sunduk ama bilginin tek başına bir gücü yok. Asıl güç o ilk adımı atmakta. Zihniyeti öğrenmekten artık yapmaya çevirme zamanı geldi. O yüzden sizi bu güçlü ve harekete geçirici soruyla baş başa bırakıyorum. Sizin ilk global müşteriniz kim olacak?